Sayın seyirciler, Ankara'da Sıhhiye Meydanı'nda toplanan on binler Orta Doğu'da yaşanan zulmü protesto etti. Yurdun dört bir yanından gelenler Mısır için direniş, insanlık için diriliş mitinginde katliamlara karşı tek ses oldu.
Türkiye'nin farklı yerlerinden Ankara'ya gelen duyarlı insanlar Sıhhiye Meydanı'na akın etti. Ankara'da Sıhhiye Meydanı'nda bir araya gelen binlerce insan başta Mısır ve Suriye olmak üzere dünyanın dört bir yanında zulme uğrayanlar için sesini yükseltiyor. Farklı coğrafyalarda yaşanan zulme on binler tek yürek olarak tepki gösterdi. Yaşanan katliamlar karşısında yürekler yangın yeri gibiydi.
Dünyada Müslümanlara yapılan zulme dayanamıyoruz. Dayanacak gücümüz kalmadı artık. Yemin ederim özüm kalmadı ya. Diyecek sözüm de kalmadı. İnsaf, merhamet diyorum, başka bir şey demiyorum.
Her yaştan binlerce insan Mısır ve Suriye'de zulme uğrayanlar için toplandı. Katliamların artık sona ermesi için dualar edildi, sloganlarla zalim yönetimler lanetlendi. Memur Sen, Hak İş, Mazlum Der ve Anadolu Gençlik Derneği'nce organize edilen mitingde tüm dünyaya zulümler karşısında sessiz kalınmaması çağrısı yapıldı. Mitinge gelenler uygulanan vahşeti lanetledi, mazlum Müslümanlarla dayanışma mesajları verdi.
Müslüman Müslümanları öldürüyor diye söylüyorlar. Buradaki diyorum insanlar asla Müslüman olamaz. Çocuklara kimyasal silah kullananlar asla Müslüman olduğunu düşünmüyorum. Kınıyoruz, lanetliyoruz.
Mitingi düzenleyen sendika ve STK'ların temsilcileri de ortaya çıkan vahim tabloya ve acımasız yönetimlere karşı yükselen tepkiye dikkat çekti.
Bir oyun oynanmaktadır.
Söylenecek söz yok.
Darbeyi yaptığı gecenin ertesinde Mısır refah kapısını kapatan zalimlerin gerçek hesapları ortadadır.
Ortada bir vahşet var. Vahşetle televizyonlarımız Mısır'da, Suriye'de insanlar ölüyor, öldürüyor diyorlar.
Ey darbeciler, ey zalimler, Mısır'ın evlatları barışçıl gösteriler.
Hayır. İnsanlık ölüyor, insanlık öldürüyor.
Hazreti Adem'den bugüne kadar başlayan hak ile batıl arasındaki mücadelede biz yaptığımız çalışmada batılın karşısında olduğumuzu, hakkın yanında olduğumuzu göstermek için Sıhhiye Meydanı'ndayız ve Türkiye'nin birçok bölgesindeyiz.
Ve göğsünden vurularak şehit edilen Esma'yı temsil eden hanım.
Mısır ve